Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte evimde hayalet var mı ona bakacağız. Bu uygulamada hem evde hayalet var mı, işte evde hayalet var mı onu gösteriyor yani. Onun sınırını gösteriyor. Ortada hayalet bir şey derse onu yazıyor. Aşağıda da sesleri kaydediyor arkadaşlar. Evet. Şimdi ben bu uygulamayla etrafı gezeceğim. Evet. Punch Ture dedi. Ve hiç korkusuz bir şekilde çeviriden bakıyor. Çeviride hemen yazalım. Punch Ture. Delik. Ve ne oluyor? Arkadaşlar ben videoda değilken bu uygulamayla herkesin korktuğu bir 99. bloğumuzdaki bodrumu gezmişti. Herkes 99. bloktan korkuyor. Ben de oradaki bodrumu bulmaya gezmiştim. Oradaki hayalet hala beni bırakmıyor sanırım. Çünkü koştuğumda da arkamdan geliyordu. Abi bir şey diyeceğim. Alttaki şeye baksanıza en sonunda. Ne kadar çoğalmış. Evimde hayalet mi var acaba? Bu kadar gündür video çektiğim sonra hayalet olmasın. Arkadaşlar. Dur dur dur, sakin sakin. Hoş. Gel. Gel gel. Easy boy, easy boy, easy boy, easy boy. Lan easy boy diyorum artık, dursana. Al life. Hemen yazıyorum. Al. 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 One. Al. Ne yazıyordu abi? Dur ben bir bakayım. Al. Always. He tamam. Always. Her zaman. Delik her zaman. Şu anki cümlemiz delik her zaman. Her zaman her yerde delik mi var reis? Ne anlatıyorsun? He azalıyor. Bak o kadar zamanda video çektim. Odada böyle bir şey olmasının imkanı yok. Bir dakika, ben 666 ile başlayan bütün numaraları aramıştım. Oradaki şey acaba bana işledi mi? Acaba oradaki lanet. Yok, easy boy, easy boy, easy boy, sakin sakin. Sakin. Flat. Lan ben flat ne demek biliyorum. Sans'ta izlemiştim. Flat Sans. Flat Sans adlı bir tane Sans türü vardı. Undertale'ı bilmiyor değilim. Ben bir internet benden sorulur. Flat Sans, düz Sans. Ha düz. Her delik her zaman düz. Delik her zaman düz. Bir dakika, anlamlı cümle oluyor arkadaşlar. Cümle anlamlı oluyor.
Hatta en son Bodrum'u gezerken bana Suriye kasabası demişti. Lan şarjım 8 mi kaldı yani? Yo. Düz. Çukur, delik her zaman düz. Arkadaşlar sabahtan beri aynı odadayım. Birazcık evi gezeceğim. Ama en sonki tabii ki serimizde evi gezdiğimde penceredeki adamı aradığımda evden cam tıklatma sesleri gelmişti. O da beni biraz korkutmuştu. Bu da ne? Devam ediyoruz. Az önce reklam çıktı. Bildiğiniz gibi reklamlarda video durduruyorum ama yeter artık, bu da ne? Acaba masamın altına mı girsem? Ben korkmaya başladım. .com. Abicim kötü oluyor. Hayır. Ben odaları biraz gezeceğim ama Range. Range. Hemen yazayım. Range. Bir dakika lan. Ha, ben yanlış yazmışım. Şuradaki R'yi sileyim. İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarı ne demek? Delik her zaman düz İngiliz anahtarı. Saçma sapan bir şey oluyor. Videoyu hemen bir çevireyim. Video sıkıcı oluyor. Dur abi, etrafı gezeceğim. Odamın şu an kapısının önündeyim. Odamın kapısından yavaşça çıkıyorum. Yavaş. Kötü bir şey olmuyor. Cümle değiştiğimde kaçacağım. Ay, bir dakika aklıma başladı. İçeri gel. Bu ne? Ama korkma. Oha! Hayır. Tamam, cümle değişti. Duramayacağım. Yeter. Ben masanın altına giriyorum gençler. Fred. Uğur. Hemen açtım. Bir dakika yanlış yazdım. Fred Uğur. 4 kovuldu. Lan Squid Game bu? Neyse sanırım Squid Game 4 numara öldü demek istiyor.
Korkmadığım doğru. Hayır. Korkuyorum. Az önce bayağı yukarı çıkmıştı. Abi sarı, üstteki sarı yere kadar gelmişti. Elimde bir şeyler var. Allah'tan Diyarbakır'da hep Yusuf Kaçar diye ben yorum yapıyor biliyor musun? Ama o benim aslında çok eskiden arkadaşım. Yani çok iyi bir arkadaşım. Çocukluğumdan. Hatta o ilk arkadaşım benim. İlk arkadaşım. O yüzden en iyi arkadaşım diye söylüyorum. Ben bebeklikten beri onunlayım. Yani şu an ilk doğduğumdan beri onunlayım abi. Kaç yıl geçti? 9 yıl geçti yani. 9 yıldır onunlayım. 2014'te onunla tanıştım. İşte o kişi hep diyor ki bayramda buraya geleceğim diyor. Bence bayramda oraya gelmem iyi bir şey. Gece olunca ben bu anıyı hatırlarsam şimdi nasıl hayatta kalacağım? Biraz daha korkmadan videoyu mu bitirsem? Neyse arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Korkmayın arkadaşlar, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. O zaman koridora gidelim. Zaten şarj kablosu uzun. Şarja takarak gidebilirim. Ama her kapıdan çıktığımda bir şeyler olmaya başlıyor. Kapının arkasında bir şey var sanırım. Canlı var. Ve ben bu uygulamanın yalan olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çok mantıklı yerlerde çalıyor. En son bodrumdan her çıktığımda çalmayı, yükselmeyi bırakıyordu. Her giydiğimde de yükseliyordu yani. Çıktığımda yükselmeyi bırakıyordu, küçük oluyor. Koridordayım şu anda, koridorda hiçbir şey yok. Biraz daha devam etmeye korkuyorum. Ha, gitmiş. Arkadaşlar kurtulduk. Kurtulduk. Lan odama girince niye artmaya başladı? Güvenli yere git, masanın altı, masanın altı, masanın altı. Ses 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 ses. O ne? Bone eğer ton değil, eğer ilk harf ton değil, T değil B olursa bone. Yani kemik demiş oluyordu. Tone ne demekmiş? Ton.
Kurtulmamışız arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Yapma, yapma. Hayır, geliyor, geliyor. Arkadaşlar bakın bu video gerçekten korku değil. Bir şeyler olmaya başlıyor. Ben de size yalan söyler miyim arkadaşlar? Ben size yalan söylemedim. Şu anda da söylemiyorum. Reklam çıktı. En azından reklam birazcık iyi yaptı yani. Arkadaşlar bakın ben size yalan söylemem. Bu uygulamayı gerçekten kendin yapamıyorsun. Uygulamanın ben kapağını göstermiştim. Oradan inanmıyorsanız girin abi uygulamaya. Uygulama gerçekten çok korkunç. Arkadaşlar korkunç sesler geliyor. Ben bilgisayardan DS Orhan izleyeceğim full ses. Belki DS abi beni birazcık mutlu yapabilir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok korkuyorum. Görüşürüz. Bay bay.